Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle, e, ben bu set Mumu hilesiyle bir ban yedim. Şimdi o banı kaldırmayı göstereceğim. Şöyle açılmış şöyle. Ve göstereyim banlı olduğumda size. Ve ben burada böyle girdiğime bakmayın. Direkt şey oluyor böyle. Diğer hesapları falan falan da giremiyorum. Ee, tek bunda değil yani. Şimdi ilk başta şu Tmac'i biz arkadaşlar şöyle bir kuralım. Link aşağıda bulabilirsiniz hemen. Ee, tabii ben burayı hemen böyle hızlıca, hızlıca yapamıyorum. Yani bana giren çıkan bir şey olmuyor açıkçası. Size olmaz. Ee, böyle açıyoruz bunu. Ee, bunlar ilk başta arkadaşlar Ethernet e, yayalama bağlantısını falan hepsini yapacağız. Ben software V P N'yi sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü o bilgisayar böyle beş altı saatinde bayağı bir yavaşlatıyor. Neyse işte bu yaptıklarımı yapacaksınız. Ethernet bu şekilde. Ondan sonra yerel bağlantısı da aynı şekilde. Şimdi daha bana kalkmadı. Şimdi Regedit'e gireceğiz. Arkadaşlar şimdi ben şöyle baştan anlatma yapayım. O sere giriyoruz. Buradaki yazılı şeyi sileceğiz ilk başta. Sonra software'e gireceğiz. Buradan Microsoft'a gireceğiz arkadaşlar. Buradaki sayılı şeyi de sileceğiz. Ondan sonra buradaki işimiz bitiyor. Şimdi lokal makineye gireceğiz. Buradan software arkadaşlar. Buradan Microsoft. Arkadaşlar buradan ee, Cairo bir saniye nerede o? Ee, ha, bu. Buraya tıklayacağız arkadaşlar. Şuradaki makine G U I'yi sileceğiz. Tamam, sildim. Ve buradan çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar lokal makine ve system ve buradan da current control set. Buradan services arkadaşlar. Buradan e, aşağı ya direkt T C pip yazalım. Tamam, buraya tıklıyoruz. Burada parametre denen bir yer var. Evet. Ben buraya adamsın yazmıştım. Eee ne diyelim? Yavru musun? <laughs> Bunu yazalım. Ee, aynısını şuraya da costname yazıyoruz. Ve şu anda arkadaşlar banımız kalktı. Bir kere şöyle reset atalım. Ee, şöyle bir girelim hemen. iki saat bekle. Aynen, tamam aynen. iki saat bekleyeceğiz zaten arkadaşlar. Ee, iki saat içerisinde banımız kalkar arkadaşlar. Ee, video bu kadardı. Ee, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın, unutmayın arkadaşlar. Ve daha fazla videolar gelmesi için dediğim gibi like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Herkese görüşürüz. Bye bye.